Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben. Bugün üzüm köklendireceğiz. Ama hani devamlı yayınladığımız gibi değil, bu farklı. Çoklu bir fidanımız olacak. Şöyle bir daldan çoklu bir fidanımız olacak. Nasıl yapacağız? Bugün Şavkı arkadaşımız da yardımcı olacak. Beraber nasıl bir köklendirme yapacağız? Sonuçlu bir video olacak arkadaşlar. Sonunda da sonucunu göstereceğim size inşallah. Arkadaşlar yalağımızı hazırladık. Bunun içine şey yerleştiriyoruz. Bir tane naylon branda, hiç fark etmez. Bir çöp poşetinin yarın onu neden? Köklendiğinde dalımız diğer toprağa eletkenliğini keselim ki kökün tamamını kullanalım. Çek. Eletkenliğini kesmek için koyduğumuz naylon arkadaşlar. <clears throat> Ara ara şöyle delin. Neden? Önümüz daha yağmurlu <clears throat> ve suladığımız sular drenaj yapsın alta. Şimdi arkadaşlar bu dalı gömmeden önce, daha önce videomuz olmuştu biliyorsunuz, ucunu şey yapmadan, ucunu kapatmadan ne yaptık? Tek ağaç üzerine aynı bir işlem yapmıştık. Şimdi şunu yapacağız. Bir daldan 10 tane, 15 tane, 20 tane fidan yapabilirsiniz. Bu mümkün. Nasıl yapacağız bunu? Şimdi gördüğünüz gibi gözenekler var. Tarihimiz arkadaşlar Şubat'ın sonu. Son haftasındayız. Bunu bir ay sonra falan şey yapmaya başlar. Sürgünlerini sağlamaya başlar. Sonucunu göstereceğim. Sonuçlu video olacak. Şimdi ne yapıyoruz? <clears throat> Şöyle bir taraf seçeceğiz. Dur Şavkı. Bir taraf seçeceğiz. Şurayı seçiyorum. Alta gelen sürgünleri kesiyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Alta gelen sürgünleri kesiyorum. Üstteki sürgünler kalacak. Mantığı şimdiden anladınız. <clears throat> Şöyle kestik. Evet. Şunu da keselim. Şunu da keselim. Şimdi ne oldu? Sonda kaldı. Bunu da aldık. Şunu da alalım. Çünkü ne yapacağız? Komple kömeceğiz. Komplesini. Şimdi arkadaşlar bakın. Şimdi şöyle. Şimdi ne olacak? <clears throat> Burada sürgünleri yukarı getireceğiz. Kestiğimiz alanı aşağıya. Burada ne yapacak şimdi bu üzüm dalı? Kestiğimiz noktalardan kök salacak. Bıraktığımız sürgünleri yukarıya sürgün olarak çıkacak. Bunu sonuçlu olarak göreceğiz.
Hazırladığımız toprak arkadaşlar. Torf vardı elimizde. Leonardit ve torf toprakla beraber karıştırdık. Şöyle gördüğünüz gibi. Neden torf ilavesini yaptım? Kökü daha hızlı yapar. Dolayısıyla torfu da karıştırarak kökün daha hızlı çalışması hususunda yardımcı olmak babında. Şimdi arkadaşlar bu işlemimizi yaptık. Sulamasını yapacağız. Zamana bırakacağız. Arkadaşlar köklendirmeye bıraktığımız asmanın yanına geldik. Şimdi sonuçlu video olacak demiştim size. Şöyle bir bakalım hocam. Bakın arkadaşlar. Sürgünler başlamış. Gördünüz mü? Sürgünler başlarken aynı anda kökü salacak. Şöyle. Şöyle gel hocam. Açmak istemiyorum. Birçok sürgün başlamıştır. Bakın şurada bir tane. Şöyle. Yani dalı ucunu dışarı çıkarıp tek asma ya da üzüm yapmaktansa yaptığım şekilde yapın, uyguladığım şekilde aynısını yapın arkadaşlar. Birçok üzüm ağacına sahip olun. Burada minimum 10 tane çıkacak. Çünkü 10-15 tane göz vardı. Hepsi patlar arkadaşlar. Dışarıdaki olduğu gibi patlar. Altlardan köklerini salacak. Yüzeye sürgünler çıkacak. Aradan ortalama bir ay falan geçti. Bunu ne zaman başka bir yere ekebilirsiniz. Eğer ki hani ekmeniz, dikmeniz mecburi değilse bir sulama sistemi oluşturun. Sulama sistemini oluşturduktan sonra sonbahara sarkıtırsanız ya da bir sonraki ilkbahara sarkıtırsanız bu işlem daha güzel olur. Ya da illaki ekeceğim derseniz Mayıs, Haziran gibi arkadaşlar. Hemen köklediğiniz an ama çıkardığınız an bir başka yere de aktarabilirsiniz. Aktardığınız yeri de o sürgünün üzerine bir gölge yapın. Ya da sonbaharı bekleyin. Kesin sürgünlerin olduğu yerde kök zaten var. Dikmek istediğiniz yere dikin. Sayısız üzüm ağacınız hazır. Sorunuz olursa arkadaşlar mutlaka mesaj yazın, cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.